Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tahsin, P U B G'nin Matematiği kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de yeni gelecek olan X-Suit'i göstereceğim. Videomuza geçmeden önce videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri tüm yaparsanız çok sevinirim. Şimdi sizden şöyle bir ricada bulunacağım. Burada popülerlik yarışı var bildiğiniz üzere. Buradaki popülerlik yarışında bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdi ekranımıza görüntüleri yansıtalım. Hemen geliyorum. X-Suit'in ilk görünümü bu şekilde. Bu ekranda gördüğünüz şekilde. Birinci seviyesi böyle gözükmüyor ama ikinci, üçüncü seviyesinde bir şeyler var işte. Ee, buralar maalesef ki ulaşılamıyor buralara. Burada görmüş olduğunuz üzere iki tane seçeneği olacağı gözüküyor ve soytarı seti yanlış hatırlamıyorsam. Onundaki gibi aynı olacak. Onda da iki seçenek vardı. Bu şekilde bir ölüm duyurusu var. Çok güzel gözüküyor bu arada. Biraz şeyi andırıyor. M K vardı ya, M K gelen M K. O M K'yı andırıyor. Bana çok benzettirdi. Şu şekilde bir tane planör mü oluyor? Bu ne oluyor tam olarak bilmiyorum. İşte atla iniyoruz aşağıya. Çok bu arada var ya, çok havalı ha. Çok iyi, çok iyi. Şimdi bu şekilde de bir tane, bu da herhalde ilk seviyesi oluyor. Fullemeden önceki seviyesi. Bu fullledikten sonraki seviyesi oluyor yanlış anlamadıysam. Bu da kask deseni böyle üç seviye, iki seviye halleri. Bu şekilde. Yani kask bizi sarmadı, biraz sarmadı. Çanta güzel bak, çanta güzel, beğendim. Çanta çok iyi. Bunlar sandığın içerisinde olacak setler, şeyler, öğeler bu arada. Yanlış anlamayın. Burada bir tane saç var. Destansı saç olacak. Destansı bir set var. Bu set daha önce gelen bir tane sete çok benziyor ya. O da efsaneviydi. Bu destansı hali gibi. Biraz daha geliştirilmiş hali gibi sadece. Saç güzelmiş yalnız. Bayağı güzel saç. Öbürünün saçı da güzel. Evet. Çok iyi. Aa, bu emoji ile mi gelecek? Oha, çok iyi la. Bayağı iyi. Çok hoşuma gitti şu an. Gerçekten de almak istiyorum böyle bir şey. Eğer almaya imkanımız olursa alırız. Bu şekilde bir tava deseni var. Yani tava deseni artık bıktık be oyun. Bıktık. Molotov deseni. Molotov deseni yükseltilebilir bu arada. Bomba deseni de yükseltilebilir. Herhalde o A V M'yi alınca olacak. Aslan da bu şekilde. Aslanın son hali herhalde. Anlam e, kıyafeti. Doğru, kıyafeti var. Kıyafeti bu. Bu da A M R deseni. A M R'yi alınca yüksek bir ihtimal bomba ve molotof ölüm mesajlı olacak. Onlar ölüm duyurusuna kadar yükseltince diye düşünüyorum. Vurma efekti. Güzel güzel. Ama A M R'de çok sarmaz vurma efekti ya. Emojiler var ama bunlar gözükmüyor. A M R'nin birinci seviyesi bu şekilde. Üçüncü seviyesi bu şekilde.
Dördüncü seviye. Ay, bu son seviye. Sondan bir önceki. Bu da son seviye. Kaç seviye var? yedi seviye. Anlayamadım. Kafam karıştı. Ama patlama efekti çok iyi. Bomba için falan o. Bu ölüm duyurusu. Ölüm duyurusu aynen M K'ya benziyor ya. Aynı nihai'deki gibi. Ay şey, aynı X-Suit'tekine benziyor ya. Vuruş, vuruş efekti. Burada dört x falan vesaire şeyler var burada. üç x. Bir de şu ölüm sandığı var. Ölüm sandığı güzelmiş. Bayağı güzel. Yani kılıç falan hoşuma gitti. Düzgün bir set getiriyorlar. Yani çok beğendim. Videomuz buraya kadardı. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar o gameplay'i de izleyebilirler. Şimdiden izleyen arkadaşlara teşekkürler.
Reloading. Expired.
Anasının a...
Down. Cover me.
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Sinan, Sinan bu
Reloading. Expired.
Killing spree for the red team!
Nice shot. Clear. Cover me. Target down.
The red team is in the lead. Killing spree for the blue team!
Kerecik güler misin? Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
No mercy! Reloading! Cover me!
The blue team, half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Blue team victory!